Musab bir inin buraya gel. Musab buraya gel. Buraya buraya.
Yapalım.
Hayır. Oo bunlar tamam. Gel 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 gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Hile Ligi'ndeyiz. Her zaman böyle bir hileye denk geliyorduk. Tamam mı? Çoğu zaman geçen sezondan kalma aslında bu hile. Denk geldiğimiz hile de arkadaşlar uçakta sizi bir şekilde bug'a sokuyorlar. Ya da uçağı durduruyorlar. Yani bildiğin oyunu kontrol ediyorlar. O hale geldi. Bilirsiniz uçak hilesi diye anılıyor böyle etrafta. Tam olarak bilmiyoruz ne olduğunu. Ama bu sefer bir açık verdiler. Yani biz kendimize gelebildik bir şekilde. Bizden birkaç kişi bir şekilde kurtuldu ve oyun boyunca, oyun sonuna kadar bir şekilde bir serüven yaşadık ve oyunun sonunda da hileyle biz kaldık. Sizlerle de paylaşmak istedim bu anı. Çok ilginç bir an. Sizlerin de görmesini istiyorum. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Girdi mi oyuna siz abi?
Aynen şu an. Şu an yeni giriyor.
Bilmiyorum.
Daha açılmadı.
Ha, açılmadı tamam.
Olayı aklıma geliyor. Böyle bir kalıyor ya. Direkt şu uçak mevzusu
Oo.
Aa dostum hile.
bayağı heyecanlı geçecek.
Abi hile yine ya.
Sunucu zaman aşımına uğradı dedi.
Hani girdi diyor Musab.
Kim lobi attı?
Ben biliyorum bu olayı ya.
Ben oyuna girdim de hareket etmiyor. Lobi mi atayım?
Ha hareket
Oğlum.
Şu an oyundayım.
ediyor. Dur dur.
Aa,
Oyunda mısın?
Şu an oyundayım ben.
uçağa girdik.
Aa dur bakayım.
Ben de oyundayım.
Sezer yüzüp başka tarafa kaçalım. Suya düşersek.
Alıyor.
Sezer. Ya keşke ben de olsaydım ya.
Evet.
Bana takip göndersene lan. Gelmiyor mu? Ha beni mi götürüyorsun?
Aa ben kaçıyorum.
Ah atladık.
Sezer
Oyunu da göremedim.
<laughs> Ersin Yekin'in
inebiliyor musun? Aa beni mi takip ediyorsun?
seni takip ediyorum.
Bir baksana etrafa kimler var.
Aa, bir dakika. Şuna basmamam lazım. Heh.
E nasıl yapıyorsun basmadan?
Oy adamlara bak. Aslanım benim, hadi bakayım.
Sezer bak bir tane hile, bir tane hile en aşağıda bir yerde.
<laughs> Değil mi?
Evet evet. Gidemiyor musun? Hiç mi hareket edemiyorsun? Sezer sola doğru, sola doğru.
Bir dakika senden bir kopayım.
Sola doğru. Sola doğru git, sola doğru.
Aa gidiyor. Vallahi gidiyor.
Git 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 git.
Tak topuk.
Sezer bak bak şu ikiliyi gördün mü?
<laughs> Bak hile bunlar. Aynen aynen şunlar hile işte.
Aynen onlar işte. Sen git sağdaki eve git. Onları vurursan bütün killleri sen alıyorsun. Sağdaki evlere git. Koş koş koş.
Oo dostum şu an
100 kill.
Aa biri daha kurtulmuş.
çok sinirlendim.
Biri daha kurtulmuş.
Aynen aynen.
Ben de kurtuldum abi.
Aa geldi geldi geldi. Adam silah bulup geldi herhalde.
Sizinle uğraşmayacak mı acaba diyeceğim de. Alır herhalde sizi ilkin ya.
Hadi
Heh.
Tamam abi gel.
bakayım ya Allah ya bismillah.
Bizden kim 300 metre lan, 500 metre? Kim o?
Benim abi. Benim.
Oo Musab Topuk.
Ay nasıl kasıyor? Aa bak bu.
Herkes burada. Herkes burada. Ha şu Arap 90 yazıyor değil mi?
Bu.
Ay şu oyuna girmeliydim lan, nasıl ya? Lan bir daha deneyeyim mi, dur. Hah gir lan gir.
<laughs> Girme.
Aa yeni geldi. Sezer.
Bir dakika bir dakika.
Suya boğuldun mu? Boğuldun mu ben? Onu söyle.
Hayır abi.
Yok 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 yok. Yaşıyorsun yaşıyorsun yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Dostum bu hileler daha olayı çözememiş tam.
Lan geldim. Geldim, öldür onları Sezer.
Harbi.
<laughs> Suya bak.
<laughs>
Aynen geldim geldim. Yunus.
Suda bir sürü adam var değil mi?
Yunus sudan çık Yunus.
Abi ben lobideyim.
Sezer adam gelirse haber et bana.
Tamam.
Bunlar burada.
Dostum bir tane silah yok. Bir tane silah yok.
Oha. Ben tekneye biner gider kardeş.
Silah bulsam vuracağım.
Pompalıyla vuruyor Sezer adamları.
Aynen aynen. Pompalıyla vuruyor. Ben var ya bir silah bulsam bunu vururum.
Şurası dolu, Yunus'un olduğu yer.
Dostum.
Yunus'un olduğu yer adam dolu.
Hiç böyle şey...
Ah.
Aha.
Aa bana da geldi, bana da geldi, gitti tamam.
Ah, tamam geri geldi. Tamam.
Yunus ölüyor.
Hileler hala diri ya.
Oo.
Yunus nasıl ölüyor ki lan?
Abi ben
Pompalı geldi. Pompalı olan hile geldi burada. Sezer.
Bir dakika.
Ay vuruyor herkesi.
Abi araç bulabilsem geleceğim ya.
Onu vurursa var ya.
şimdi herkes ölüyor abi. Bak bak abi sola bak.
Evet evet herkesi vuruyorlar. Şu an suda ölüyor herkes. Herkes suda ölüyor. Allah'ım.
Aa, ulan şunları tutuyor ya.
Sezer aynen geliyor arada sırada.
Abi bot
Bir dakika. Suya bat.
Ha?
Sezer abi bot vuracak.
Suya batsana lan.
<laughs>
Ya bot vurdu beni, lanet olsun ya.
Şansa bak.
Suya batmıyor.
Ya böyle bir saçmalık var mı? Şu botları. Aa ya.
Şansa bak abi, ekrana kes.
<laughs> Lan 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 kaçabilirsem var ya. Haritadaki tek adam olacağım ha.
Ben de kaçtım ki abi, araç
Kaçabilirsem.
Dostum
bulabilirsem seni almaya geleceğim. Aa buldum,
Musab gel.
ben
buggy buldum.
Gel al beni gel.
silah almış olsaydım var ya.
Ya geri atıyor abi ya.
Aa geri atıyor. Geri atıyor aynen. Şu an bende de oldu.
Geri atıyor ya.
Abi ne yaşıyoruz?
Sezer abinin şansı yok.
Aa seni izliyorum. <laughs> Bir bot beni vurdu.
Sezer hile ne tarafta, yakın mı?
Hile var ya, oynamasını bilmiyor.
Geldi geldi geldi.
Ben sana söyleyeyim, adamlara var ya bir sıkıyor, görmen lazım.
Sezer onları öldürüyor.
Ersin abi araçla geliyor.
Çok çok çok. Burada bir yerde hile. Hile burada bir yerde. Vuruyor oradakileri.
Hadi.
Gördüm.
Abi sana gelebiliyorum değil mi?
Gelebilirsin herhalde ya, bilmiyorum ki. Aa, lan sudayım hala. Gelebilirsin ya.
Dostum yakınmış.
Beni kenardan alsan. Sezer bu beni vuracak sanki ya.
Yok yok vuramaz. Aa suda adam mı var?
Abi belki şu an ölmüşsündür ha.
Aynen benim dışımda mağdurlar var.
Dostum suyun altına bir girsene bir baksana.
Heh. Musab bir inin buraya gel. Musab buraya gel, buraya buraya.
I got supplies.
İndir indir aracı, indir aracı indir. İndir aracı ufaktan. Ha tamam.
Aa kardaki hile mi?
Aynen aynen. Ver aracı istersen diyeceğim de dur.
Sana silah bırak.
Bir dakika.
Silah bırakayım sana.
Bir dakika bir dakika.
Neyse ben de silah bırak. Abi yapma. Aa tekne mi?
Aa tekneye bindi biz. Aynen aynen. O yapma yapma, boş ver boş ver. La boş ver, tehdit olarak algılayacak bizi şimdi bak.
Vay ismini mi görecek?
Abi o hile değil mi?
Tafak.
Şu hile değil mi?
Düşman görüldü.
Ha, dostum az önceki hile oyundaki hile.
O hile, o hile.
Az önce oyundaki hile.
Onlar mı?
Size dedim ya bir tane. Aa, bak TR işte onlar. Bak az öncekiler.
Lan şu şeyi nasıl yapıyorum ha? Tamam.
Sizi vuranlar.
Abi şurada loot yapalım. Şurada loot yapalım.
Hayır.
Aa bana sıkıyor.
Allah Allah, silahlarını al adamların.
Tamam. <laughs> Oo, ulan bu şeyden kurtulunuyor muydu ya? Hiç bilmiyordum ha. Normalde gelmiyor.
Dostum ilk defa böyle oldu.
Uçak hilesinde gelmiyor normalde.
Bir şeyi eksik yaptılar.
Evet, bir şey eksik.
Aynen.
Normalde adamları bile izleyemiyorsun.
Musab. Bir gidiyoruz, gidiyoruz.
Efendim abi.
Gel gidelim.
2 hours later.
Koç. Bu nasıl bir öfke ya? Ne oluyor? Ya böyle bir şey mi var ya?
Abi siz nasıl kaçarsınız? <laughs>
Gidip ölsenize ya, oyun bitsin diye.
Oğlum bunlar ben anlamadım. Niye vuramadılar daha hepsini?
Ya işte şey oldu. Son anda kurtulduk ya işte. Bizim gibi kurtulanlar var. Şu an ne yapacaklarını bilmiyorlar. Lan nereye gidelim, ne yapalım falan. Hala uğraşıyorlar onlarla işte.
Dostum onları vurursanız var ya üf. Fena olur.
M24 var abi.
Yok yok. Gel.
Kop var ha 4.
Şu an çift ağrı. Bunlar 4 kişi bir de ya. O kötü ha.
Ben sana şurada bir kit vereyim.
Şimdi bizi izliyorlar ha. Diyorlar lan kim lan bu? Ersin kim? Lan bir dakika.
Tamam ben sana.
Koçuk. Ne yapıyorsun ya? Aa, etraftaki botları temizleyelim. Aracı getir getir. <laughs>
Abi yapmayalım bence. Yapalım alan geliyor.
A few moments later.
Bunlar niye vuramıyor diğerlerini? Bak kaldı sayı ha. La Musab
Bulamıyorlar ki, arıyorlar.
Bence bulamıyorlar.
gitsek mi acaba ya biz de? Uzak bir noktaya mı gitsek? Herkes sona kalmaya çalışıyor ha.
Buraya. Buraya.
Dostum suyun üstünde duranlar da vardı yalnız. Hepsi suyun dibine girmemişti. Suyun üstünde duranlar da vardı.
Hadi bakalım. Evet, araç gören var mı?
2,000 years later.
Bence hala oyunda bot da var abi. Ondan bulamıyorlar.
Evet evet evet, oyunda bot var.
Sizi var ya sona bırakıyorlar.
Ah.
Bot abi bot.
Botçuk aynen. Botçuk gel.
Bot gibi vuralım bence.
Bak bot gibi vurayım mı? İyi izle.
He.
Hileyi nasıl alacağız? Alamayacağız. Şimdi var ya bunlar gelir ha. Diyecek lan yeter, sabahtan beri kaç adam vurdu bu ya.
Abi keşke gelse. Zaten tek fırsatımız şurada vurmak. Şurada karşılaşmak.
Ben sana bir şey adamlar var ya hepsi odaklanacak. Çıkartmayacaklar kafa.
Ya biz buradan bir araç patlatırsak onlardan yavaşlatacağız işte. Yapabileceğimiz o şu an. Ya zaten o dördü görmedin mi? Deminki oyunun içinden geçti. Aa geldi.
Ne yapıyorsun abi?
Hmm.
Bot bot. <laughs> Botlara bak.
Botçuk gel.
<laughs> Adam diyecek lan diyecek hileyi biz yaptık bunların işine yaradı.
Ulan bir şey değil mi? Var ya bak bak.
<laughs>
Şu an ikimiziz ya. Onlar dört.
Diğerleri bot.
6 tane daha bot var. <laughs>
<laughs> Bence de atmıyor ya abi, görmüyorlar. Bot sonradan.
Oha bunlar bize çökecek o zaman. Şu an haritada var ya. Normal.
Aa yukarıda. Şurada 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 kaçtı abi.
O aracı gördüm. Gördüm aracı gördüm.
Düşman görüldü.
Patlatalım mı?
Kaçıyorlar.
Vuramıyor mu oradan acaba? Geri dönecek şimdi.
Harbi mi?
Dostum onlar geri döndü galiba.
Aa bak. Aa durdu.
Durdu mantar.
Lan ne alaka? Bunlar normal mi lan?
Yok abi.
Bunlar normal galiba.
Aa bir dörtlü eksik zaten. Musab. Normal olabilir.
O zaman onlara
Çağıralım mı onları? Dostluk, dostluk gel.
Onlar da olabilir abi. Dikkat et bak. Bak ha şeyde aşağıda gezenler var. Ulti açtım.
Tamam onlar hile, onlar hile. Nerede?
Şu aşağıda abi.
Düşman görüldü.
Oo çok güzel at.
Aa çatıda mı? Yok çatıda değil.
Orada yo yo evin arkasında. Bak abi sağa çıktı.
Gördüm tamam aynen gördüm gördüm.
Ha hile olanlar onlar bence.
Tamam biz. Tamam bunlar hile değil.
Ama bunlar da dörtlü. 3 veya 4.
Tamam tamam 4-4-2 işte. Hileler zaten ölmez. Onlar açık. Geziyorlardır.
Abi var ya alan her şeyi belirledi.
Aynen. Bizim topuk yapmamız lazım. Ah. Boçuk. Boçuk'ta 3 level kask var.
Birisi 3.
İstiyor musun?
Aa alırım abi. Nerede?
Gel gel burada. Ha işaret atamadım.
Tam giderken hile bir geliyormuş.
Enemies ahead!
<laughs>
Allah. Musab dikkat et. Geliyor geliyor adamlar geliyor. <laughs> Musab'a bak ya yine loot yapacak ha.
O daha bırakmaz.
Bomba yok mu hiç?
Şu aracı görmüyorum. Görsem alırım da o aracı.
İzliyor dışarıda bak.
2-3 kişi var o araçta. Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Ben sana bir söyleyeyim, o araçta.
Gidiyorlar. Bak
Nereye
Aa bunlar mıydı?
buraya gel. Bilmiyorum yedi benden biraz. Aa bot geldi bak.
geliyor bize geliyor abi. Aracı patlat, aracı patlat.
Helal. Son. Aa geldi.
Oo bunlar bunlar tamam.
Bunlar işte bunlar.
Gel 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 gel. Yaklaş. Tamam son zaten son bunlar.
Aa bomba attı bana. Bomba alacak abi.
Ay.
Çok bomba atıyor.
Abi 4 kişiler ya.
Yerimizi biliyor, yerimizi biliyor hepsini.
Bomba bitmez ki.
Aynen.
Ha, dostum oraya girme bence. Orası çok sıkıntı.
Abi geldi geldi.
Aynen. Burası sıkıntıymış. Bakayım bombaya göre hareket edeyim ben. Şöyle.
Kalsana biraz.
Tamam. Ben biraz dolanayım ya.
Bir bomba attım, bir bomba.
Dolanayım biraz. Ah bomba geliyor.
Çekti. Tamam şuraya atacak abi.
Düşman görüldü.
Aynen. Tamam. Küçük oda serbest. Şu an iyi durumda burası.
Allah. Önüme düştü.
Musab gel. Ama şöyle dur bir dakika bir dakika.
Bomba oraya
Buradan bakabiliyor. Musab bitti bitti. Bitti bombaları galiba. Yapma yapma. Soldan açık soldan açıksın Musab. Gel gel gel. Gel beni al. Al beni. Al beni al al al.
açılıyor.
Araba patladı mı acaba?
Patladık patladı.
Patladı.
Tamam bunlar 4 değil mi?
Patladı o tamam.
4 bunlar.
Bombaları bitti galiba.
Baba bak bak zıplıyor bak. Çekil çekil çekil. Tamam. Süper süper süper.
Dostum kapıları kırsaydınız kapıları. Ha, gerçi çıkamaz o kapıdan ya.
Aracı getiriyor bak, kapı için getiriyor.
Arabayı kapıya getirecek. Aynen.
Getirsin abi getirsin.
Bomba atsanıza tam o kapının oraya bomba atsanıza bir tane.
Atarım ben oradaysa.
Dostum şu küçük camdan atarsın.
Sorun değil.
Hah geldi. Küçük camdan atabilirsin bak küçük camdan. Sağ tık yap. Sağ klik yap. Direkt atarsın.
Sen at abi o zaman.
<clears throat>
Oha.
Ah çıkıyor.
Allah. <laughs>
<laughs> Helal.
Oraya çıksa var ya sıkıntıydı zaten ya.
Alan sizde, alan sizde yine.
Musab rahat ol kardeşim. Bayıla bayıla oynayacağız. Kapı kırıldı ha.
Hepsiyle.
Hani rahat olsun kafam, bak kapıyı kırdık.
Molotofa geliyor.
Ağacı kullanma, ağacı kullanma cover olarak. Normal oyna.
Bomba çekti abi. Ben biraz helal.
Bomba mı lan?
Sis attım.
Sağa açılıyor sağ. Bak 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 cover kullanıyor.
Var ya kafayı yediler ha kafayı yediler.
<laughs> Lan siz dua edin ekip yok ha. Vallahi size çok güzel çıkardım da.
Dostum oradan sakın göstermeyi o inceden vuracak seni.
Tabi tabi. Aynen aynen.
Vallahi var ya adamlar kafayı yedi ya. <laughs> Artık dümdüz durmuş.
Aracı yine hareket etti abi.
Bunlar birbirini uçuracak buradan. Araç yanıyor. Alabilsem var ya aracı. Bak ya hala orada ya. Oğlum bak sana sprey atarım ha.
Dostum fake at, fake at tam ateşi kestiği gibi çık bence.
Baba.
Yemiyor ki. Ha uçuruyor bak, balkona uçuruyor adam ha.
Dostum inceden vurursa inceden inceden vuruyor.
Yok abi yok, hiç denemesin abi.
Oradan görüyor.
Çıksın yukarı çıksın, vururuz yukarı.
Ya şu beyazlığı.
Aynen yukarı yukarı tek tek gelsinler gelsinler.
Aynen abi.
Dostum gelsin bence.
Senin mermi bitmiyor mu ya?
Çapraz ateşi atsanız vurursunuz.
Ya harekete bak, dümdüz duruyor ya. Bak bak.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. Puh!
Yapma lan siz de.
Allah'ın. <laughs> Kit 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 tamam. Tamam, kit durumu falan çok iyi. Ne yaptı lan bu? İçeri mi girdi?
Onlar nasıl bakıyorlar abi? <laughs> Dümdüz bana bak.
<laughs>
Ya göstermem ki, niye öyle bakıyorsun ki?
<laughs>
Bak şunlara bak ya. Bak böyle abi.
Nerede?
Bak bak gel gel yanıma gel.
Ha. Dur lan, sağdaki vuracaktır.
Dümdüz bakıyorlar. <laughs> Şuna baksana. Abi oturarak gel, oturarak gel.
Abi benim şunu vurmam lazım ya. Çok güzel duruyor ya.
Dostum direkt çıkıp tarasan.
Bana ikisi de bakıyor şu an.
Bak gördün mü?
Aynen.
Ulan ya şu var ya, keşke düşse oyundan ya. Şu oyundan düşse. Bak yine gitti ağacı kavradı.
Dostum o adam var ya quick atacak.
Bak bak bak.
<laughs> Dümdüz duruyor. Aynen ağacı cover alıyor.
<laughs>
Abi onu beraber vuramıyoruz değil mi?
Oha direkt öldür oğlum, oyun biter ha, ben sana diyeyim.
İkiniz alır.
Çok fena çok fena aynen.
İkiniz de alır.
Abi hiç gösterme ya. Kit lazım Ersin abi.
Bak o da gitti aynı yerde.
Buraya bak.
Lan oğlum devreye lan.
Buraya gel.
Nöbetleşe duruyorlar ha orada.
<laughs>
Ha.
<clears throat> Aa, bak bak bak.
Ha lan zıplıyor zıplıyor.
Tipe bak. Nasıl tamam kapıyı kırmışlar çıkamazlar çıkamazlar.
Aa bunlar bilerek yapıyor ha. Kırdık değil mi? Ama araçla yaparlar normalde. Lan bunlar bilmiyor ki olayı ya.
Yok yok araçta itelemesi lazım onu ezmesi lazım.
Alan geliyor, bu tarafa geçmek lazım.
Dostum bunu vurursun bak.
Oraya
Bunu vurursun bence.
Ya bana da öyle geliyor ama.
Bu o kadar iyi değil. Baksana dikiz ateşi sonradan açtı.
abi boş ver boş ver. Alana oynayacağız, yapacak bir şey yok.
Yedi birazcık. Neyse bu da hatıra kalsın kardeşim. Daha vuramayacağız zaten. Oo diyor bir daha aç.
Dostum bak bunu vurursun bence. Bunu vurursun. Bak duruşa baksana.
Kardeş bak alan düşsün bak.
Ya, araca çıkıyor.
Tara. Helal adamsın. Helal adamsın adamsın.
Bitiremedim. Sis attı.
Alana öldü alana öldü o. Alana öldü o.
Yok yok ölemez ölemez ölemez.
Nasıl? Harbi mi?
Aha hadi bakayım.
Abi alan dışından açılır ha sana.
Hadi bakayım.
<laughs>
Biri düştü de ölmedi lan. Uyandırıyor mu onlar?
Dostum uyandıramaz. Aa bunlar 4 kişi değil mi? Uyandırır uyandırır.
Bir zıplasa var ya ölüyüm ha.
Abi alan dışından vurabilir seni bu arada.
Alan dışına çıkarsa vursun ya.
<laughs> Aa bak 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 zıplayacak bu. Geldi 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 geldi. Musab Musab burada burada burada.
İçeride mi?
Yok şimdi balkona zıplayacak. Balkona zıplayacak, vurabiliriz. Bakman lazım buraya.
Biraz sol dostum biraz sol.
Bak bak burada bak.
Heh, bak.
Bak bak tipe zıplasa sende.
Bende değil. Aa geldi geldi.
Ha,
Musab. Musab canı yok, canı yok, canı yok. Canı yok, atladı. Atladı.
aşağı atladı, aşağı atladı. Tamam.
Gel abi gel gel.
Bir daha çıkacak, bir daha çıkacak bak. Canı yok.
Gel abi.
Canını basacak o. Sen beni al. Al beni. Geldi.
Geldi geldi Musab geldi.
Canı yok. Lan öldürdü beni.
Ya.
Bunun canı var ya yok biliyor musun Musab? Harbi diyorum. Ya Musab niye gelmedin lan?
Musab yan pencereden bakacak Musab.
Niye gelmedin ki?
Yan pencere Musab. La küçük pencere bilmiyor musun sen?
Hangi pencereden bak?
Ya bak Musab adam bak balkondan geliyor diyorum ya.
Duvara çıktı mı küçük pencereden bakıyor.
Sen nereden bakıyorsun? Abi gelsene, zaten yatmışım oraya. Sen olmasan beni tek öldürecek. Gelsen adamı düşürüyoruz ha.
Abi ikimiz.
Valla. Yok ikimizi vuramaz zaten lan. Can bırakmadı. O orada hani zaman kaybediyor ya oraya çıkarken. Abi niye gelmiyorsun? Ulan verdik bildiğin var ya.
No.
Dümdüz adamlara verdik lan. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. 1,5 milyon aboneye adım adım çok az kaldı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.